İnan ki kaybolmadım tutarım. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kardeşlerim odamda bilgisayar oynadıkları için bulduğum yere oturdum ve video çekiyorum. Şimdi bugün piknik yapacağız. Biraz da acelem var. Bir vlog olacak bu video. Dereotlu kek ve börek yapmam lazım acil. Sonra da çantayı hazırlayıp çıkmam lazım. Tabak falan bir sürü şeyler koyacağım. O yüzden acele ediyorum. Şimdi videoya geçelim. İnşallah eğlenirsiniz. İnşallah ben de eğlenirim. Pikniğe gidiyorum ya. Yıllar sonra pikniğe gidiyorum. Görüşürüz. Çok çok acele etmem lazım. Aşırı geç kalabilirim ama kalmayacağım inşallah. Geç kaldım. Evet, gerçekten yine geç kaldım. Hemen çırpmaya geçiyorum.
Yumurta, yoğurt, sıvı yağ, süt.
Tatlı kaşığı mı?
When the night was closing in, I was alone and so afraid.
1, buçuk.
Couldn't see the light. No. Then my world began to spin. Where's the beginning? Where's my
Burası nasıl un oldu ya?
make it right?
Baksanıza aynı tiramisu videomdaki gibi tepki verdim. Tamam.
Every teardrop has to go. They be piling up inside.
Of.
Lose the shadows and you'll see. Lose the shadows and be free.
Evet, şu anda konuşamıyorum. Şu anda attım dereotlu keki fırına ve şimdi böreğin sosuna geçiyorum. Sonra da böreği yapacağız. Sonra hemen böreği de atacağız fırına. Bakalım. Bir yemek kaşığı değil bu, tatlı kaşığı. Ama yemek kaşığı alamayacağım. Bir yemek kaşığı oldu. Göz kararı. İlk kez börek yapıyorum. Patatesli bir börek olacak ve başkalarına yapıyorum yani. Ama bir harç hazırlamış. Çok güzel oldu. Güzel olmuş bence. Ya bu ayrıl artık ya. Şunu bir karıştıralım. Ortada hiç çatal yok. Kekim kabarıyor. Kek öyle bir kabarmış ki bir yerinden çatlamış. Bu beni aşırı üzdü. Geçenkinde böyle olmamıştı. Şimdi sosundan üstüne döküyorum. İstiyormuş bence.
Artık.
Şimdi kekime bakın. Şurası biraz inmiş yani, üzüldüm ama bayağı kabarmış. Yani şu kadar koymuştum. 3 katı kabarıyor gerçekten. Çok güzel tarif. Şimdi buraları toplayacağım. Sonra hemen çantamı hazırlamam lazım.
The fire will burn and never die. Looking through the eyes.
Annem böreğimi çok beğendi. <laughs> Aslında diyette ama böreğin kokusuna dayanamayıp yedi. Şöyle hazırım. Gidiyoruz. Yürüyoruz. Geç kaldım.
We are the ones who will never let go. Just watch us run to where no one knows. We'll never grow.
Ay, burası ne kadar güneş. Maskemi çıkarayım. Şu an yanında kimse, o yüzden çıkarıyorum. Şimdi piknik yerine geldik. Çok ışık güzel ya. Burada oturuyoruz. Böyle buradalar. Teyze çocuklarına sinirlendi. Bir anda bayağı bir sinir. Burada biraz fotoğraf çekeyim, sonra yerime gideceğim. Size devamını göstereceğim. İlk kez börek yaptım. Hemen tepkiler videosu.
Çok güzel olmuş.
Yorum.
Evet, bayıldım.
Bir şey eksik.
Biraz pul biber. Pul biber daha olabilirdi.
Her şeyiyle mi?
Bomba, çok güzel, çok beğendim. Patatesliyi çok seviyorum. Sen de çok güzel yapmışsın.
<laughs> Bundan yiyin. Yedin mi? Nasıl?
Bu da güzel.
Güzel mi? Tamam.
Vallahi güzel. İçi patates mi onun?
Hayır.
Her şeyi severim.
Güzel olmuş, güzel olmuş. Evet şimdi arkadaşlar hemen kısa bir açıklama geçeceğim. Kuzenim tariflerde ölçülere çok takıntılıdır. Gramına kadar her şeyi ölçer. Evet dinliyoruz. Evet dinliyoruz seni.
Şimdi paketi koydum. 150 gramını kes. Bir tane tabağın üstüne koydum. Çaydanlığa da su koydum. Onun üstüne koydum. O ara işlerimi halletmeye çalışıyorum hızlı hızlı. Sonra bir geri geldim ki su içinde yüzüyor.
Ha.
<laughs> Sunu döktüm. Katı olan yerini aldım. Ölçtüm onu, 120 gram denk geliyordu.
Al sana.
Sonra <laughs> gittim 30 gram daha kestim, ekledim.
Herkes.
<laughs> Mutlu sonuç. <laughs> Arkaya Bestie şarkısı.
Levi Ackerman.
Şu herkesin aşık olduğu Levi Ackerman 60.
Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60.
Yani sorun boyda değil, anladın mı? Bestie.
Burası kırıldı şu an. Vay. Tamam çöpe attım.
Hep okulda manşet atmak için yaklaşırdım, sonra atamazdım. Kötü anılar.
Buna şimdi niye manşet attın?
Yoruldum.
When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light.
Evet arkadaşlar, şu anda Uno oynamaya başlıyoruz.
Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go. Let it piling up inside.
Gördüm. <laughs> Şimdi buradan bir tane kart seç.
Seç. Niye seçiyorum?
Seç. Seçtiğin kart mavi 8.
<laughs> Espri yaptı, gülelim ya.
Ain't gonna let it go. Let it go. No.
Şimdi arkadaşlar burada da TikTok'ta bir tane akım var ya, yani sahneye kuruyorsunuz, saklanıyorsunuz. Onu yapıyoruz. Ama sahneye doldu sanıp geri döndük. Ama burada saklanmıştık. Bence sayılmamalı yani. Sonra bu ikinci, bunda 3 saniye kurduk. Ama yine olmadı. Sonra biz orada telefonu bırakıp kaçtığımız için teyzeler bunlar sizin değil mi diyerek <laughs> yanımıza geldiler. Neden telefonu bırakıp koştuğumuzu sordular. Sonra yerde ne aradığımızı sordular. Kuzenimin kolye ucu kaybolmuştu. Biz de onu aramıştık. Sonra teyze orada yerde bir şeylere bakıyordu. Biz de fark etmiştik ama şakasından kolye ucunu arıyor falan demiştik. Meğersem gerçekten de kaybettiğimiz bir şey olduğunu fark etmiş. Onu <laughs> yerde arıyormuş. Onu falan söyledi bize. Muhabbeti kurduk, el salladık. Tamam, devam ediyoruz. Biz hep 3 saniye ayarladığımız için daha koşmaya vakit kalmadan hep fotoğraf çekti. O yüzden bunların hiçbiri sayılmaz bence. Bir tek bu yakındı bayağı ama yine de gözüküyoruz. Demin video çekerken teyzeler neden kaçıyorsunuz dedi. Halbuki biz bir tane akım olan o kaçıp 3 saniye içinde aynen TikTok videosu
Evet, TikTok'taki videoyu yapıyorduk. Ondan sonra geldiler. Sonra bir de biz burada 2 saat bir şey aradık böyle yerde. Benim kolyemin ucu düşmüştü.
kolyesinin ucunu.
Ondan sonra onlar dedi ki siz ne aradınız orada dedi. Biz de dedik ki yani kolyemin ucu düşmüştü. Çok üzüldüler. Kadın dedi ki ben de gittim aradım sizi öyle arayınca.
Biz de teyze oraya bakarken dalgasına teyze de seni arıyor falan demiştik ve gerçekten öyleymiş.
<laughs> Gerçekmiş.
Evet, bugünün sonuna geldik. Şu an çekirdek çitleyip bunu oynayacağız yine ve sonra gideceğiz.
Gelmedi. Hiç öyle huyları yok Yiğithan'ın.
Artık kapatıyorum videoyu.
Yok.
Katılımcılara teşekkür ederiz.
Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çok erken.
Bunu bayağıdır videolarımda söylemiyordum.
Niye Furkan'a mı bağlıyım?
Reflections dance with the starlight. Yeah, gotta be there. Yeah, gotta be. I want it closer. Bring me my black sunrise. Gotta be there. Yeah, gotta be there.